İkinci soru şu idi. Hacamat ile çakra açılır mı? Bak bu çakra da yine meditasyonla alakalı bir husustur. Çakranın ne olduğuna da baktım aslında. Çakra Sanskritçe kaynaklı bir kelime. Tekerlek ya da dönüş anlamına geliyor. Hindu geleneklerine ve bazı inanç sistemlerine göre insanda bulunan enerji merkezlerinin girdap şeklinde dönen enerji alanlarından oluştuğuna inanıldığı için onlara bu isim verilmiştir. Bizdeki çark kelimesi gibi, yani çarka enerjinin yuvarlak olarak bir insan bünyesinde cesedini veya duygularını da içine alacak şekilde dönüp durması ve insanın duygularının açılması, zirveleşmesi, gelişmesi demek o manada kullanılmış. Şimdi kardeşimiz burada diyor ki hacamat yaptırmak ile, yani kan aldırma ile vücuttan çakra, o duygular açılır mı? Yani enerji fazlası varsa, enerji ile hasta oluyorsa ondan dolayı insan e, bu hacamat ile ondan kurtula, kurtulabilir mi diyor. Zaten çakranın az önce nereden geldiğini söyledim. Çakrayı esas alarak hacamatın üstünde durmanın doğru olamayacağını önce baştan söylemeliyim. Çakra doğu hareketlerinden gelmiş, hacamat ise doğrudan doğruya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir mübarek sünneti, tatbikatıdır. Efendimizin tatbikatını bir doğulu bir harekette telif etmeye çalışmak, bu biraz bizim iç dünyamızı acıtır. Evet, hacamat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tatbik buyurdukları bir sünnetidir. Bazen iki omuzu arasından, sırttan, başın arka tarafından şu ensesine doğru yahut vücudun herhangi bir yerinden bir insan belli zamanlarda veya ihtiyaç duyduğu zamanlarda, eskiden bir kısım basit tekniklerle bu yapılırdı. Yani hacamat zembereği derlerdi onlara. Ama şu anda daha ileri seviyedeki teknoloji ile bu kan alma işi yapılmaktadır. Kan alma yani hacamat vücuttaki kirli kanın alınmasıdır.
Vücut zaten temiz kanı pompalıyor, kirli kanı da kalp temizliyor aslında. Ama kirli kan temizlendiği halde artık temizlenemeyen, temizlenemeye, temizlenemeye vücudun belli yerlerinde pıhtılaşarak o kan kalmaya devam ediyor. İşte bu da belli hastalıkların, hatta bu çakrada anlattığınız gibi enerji birikiminin de sebebi olabilir. Yani tetikleme kanla başlar ama çakra e, enerjisini tetikleyebilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam senede bir iki defa bu hacamat yaptırdığını biliyoruz ve ümmetine de hacamat yapmasını, yapılmasını tavsiye etmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresi yirmi birinci ayette Efendimiz Aleyhisselam'ın bizler için en güzel bir örnek ve bir üsve-i hasene, bir üsve-i hasene olduğu ifade edilir. Madem ki Efendimiz hacamat oldu, çok yaptırdı ve o bizim için üsve-i hasenedir. Herhalde vücuttaki değişik birikintilerin atılımı, pıhtılaşmış artık da vücudun onu temizleyemez hale geldiği eracif gibi, çöp yığını gibi o pıhtılaşmış kanın alınıp atılması herhalde vücutta bir temizlenmeye sebebiyet verecektir. Ali Nasif'in Ettacü Sübki'sinde okumuştuk. Bizim Hoca Efendi'den ilk okuduğumuz hadis kitabı buydu. Beş cilt. Onun üçüncü cildinde geçen bir hadis-i şerifti bu. Miraç gecesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında melekler vardı. Ve o melek grubunun bazıları Efendimiz'e şöyle buyurdu. Ya Muhammed, Miraç'tan döndüğün zaman ümmetine hacamat yapmasını emret. Abdullah İbni Abbas'tan gelen bir hadisi şeriftir bu. Efendimizin Miraç'tan ümmetine getirdiği hediyeler var. Ama hediyelerden bir tanesi de hacamat olmalarını ümmetine emret hadisi şerifi. Çok enteresan bir hadisi şerif, dikkat çeken bir hadisi şerif. Buhari, Tıp, Müslim, Musakat, Ebu Davud nikah bölümünde gelen bir hadisi şerifte Efendimiz şöyle buyuruyor. Kan alma, aldırma yollarının en güzeli hacamattır. Veyahut hacamat sizin en iyi tedavi yollarınızdır buyurmuş Efendimiz Aleyhisselam. O kadar ki Efendimiz Aleyhisselam veda haccında Böyle bir ara güneşin altında, güneşin de verdiği sıklet ile vücudunda bir farklı hararet olunca ihramda iken hacamat yaptırmıştır. Efendimiz Aleyhisselam'ın ihramda iken hacamat yaptırması da gerçekten bu mesele ne kadar önemli olduğunu ve vücuda sıcak var, sıcağın getirmiş olduğu baskı var, ne kadar dikkatli olduğu, önemli olduğunu gösteriyor. Hacamat olmayı Efendimiz Aleyhisselam aç karnı iken daha faydalı olduğunu söylemiş. Aç karnı iken bir insan sıcaklarda hacamat olursa, İbn-i Mace'de gelen bir hadis-i şeriftir bu. Aklı ve ezberleme gücü artar buyurmuştur. Hacamat yaptıran bir insanın ezberleme gücü ve akıl gücünün artacağına dikkat çekmiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hangi aylarda, hangi günlerde hacamat yaptırması çok önemli değil. Bu İbrahim Canan Bey'in hadis ansiklopedisinde bazı rivayetler var. Efendimiz şu ayda yapardı, günün şu saatinde yaptırırdı gibi. Ben o hadis-i şerifleri kendim bizzat Hoca Efendi'ye sormuştum. İbrahim Canan Hocam'ın da hadis ansiklopedisinde var bunlar diye. Hoca Efendi onları rivayet açısından çok güçlü görmediğini ifade etmişti. Vücutta ne zaman bir sıkılma veya bir tekleme olsa, özellikle kilolu insanların, özellikle ilkbaharda, yaz aylarında aç karnı hacamat yaptırmaları, illa perşembe günü olacak, öğleden sonra olacak, filan saat olacak diye rivayet açısından bunları zayıf gördüğünü ifade etmişti. Hangi saat olursa olsun Efendimizin hacamat olabildiğini, olduğunu Buhari'nin sahihinde hangi saat hacamat olur başlığında naklettiği hadis-i şeriflerden de anlıyoruz. Hacamat maddi bir temizlenme ama bu maddi temizlenmenin vücudun psikolojisine ve duygularına etki ettiği de muhakkaktır. Çünkü vücuttaki salgı bezleri insanda sebep olarak mutluluk meydana getiriyor. Onun için mesela psikolojik olarak problemi olanlar psiko-, psikoloğa gidiyor. O belli ilaçları veriyor. Şu kadar kullan, şu zamana kadar kullan. O da kullanıyor, geçiyor. Ya bu ilaçla psikoloji nasıl geçiyor demeyin. Vücuttan mutluluk ifraz eden bir kısım merkezler var.
O merkezler mutluluk ifraz etmiyor. Ve o merkezleri harekete getiriyor. O ilaçlar Allah'ın lütfu keremiyle mutluluk meydana getiriyor. Evet, sağlığa büyük katkısı vardır hacamatın. Hem maddi hem manevi sağlığa büyük katkısı vardır. Mesela bir insana deseniz ki hacamat yaptır, telkin bak bu. Vallahi on sene hiç böyle sıkıntın olmayacak. O da inansa ki bir hacamat yaptırırsam on sene sıkıntım olmayacak. on sene sıkıntısı olmadan da devam edebilir. Burada çok ince bir şey daha ilave edip bu faslı kapatacağım. Efendimizin dualarında şu cümle vardır. Allahümme inni es'elükel affe vel afiyete li fit dünya ve fil ahire teveffeni müslüman ve elhikni bi salihin. Allah'ım bana senden isterim ben af isterim, afiyet isterim. Af manevi sıhhat, afiyet maddi sıhhattir. Maddi sıhhatle manevi sıhhat arasında çok yakın bir bağ vardır. Bazen afiyet affa sebep, af da afiyete sebebiyet verebilir. Bu ilişkileri herkes, her sıkıntı, her hastalık kendi içinde ayrı bir şekilde ele alınarak mesele tarafımızdan değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Mutlak manada hacamatın ille de çakra açması diye değil, genel manada hem maddi hem manevi faydaları var olduğunu rehberimiz Doğu Asya ritimleri değil, Uzak Doğu ritimleri değil, hedefimiz Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyyesini yaşamak olduğunu ifade etmiş oldum.